Bugün sizlerle birlikte Mermaid pası alacağız. Evet arkadaşlar, bu pas tam biterken videoyu çektiğimiz için özür dileriz. Şimdi başlıyoruz.
Ben de hazır para alırım.
Mermaid Shell diye bir şey var. Yani böyle deniz kabuğu arkadaşlar. Araba mıydı bu? Ha, evet arkadaşlar, bu araba sanırım trendi. Bir yerde görmüştüm ama öbür türlü olarak elinde tutan bir şeyse kafam mı karıştı bilmiyorum.
İçine biniyorsun. Bence bu pas tam Eylül'lük.
Evet arkadaşlar, burada Mermaid Hair veriyor ama ilk önce Normal Box'ımızı açalım. 28 ve Hot Pink Block Cube veriyor.
Ben önceden açmıştım paraları, kutuları falan.
Deniz kızı saçını çok merak ediyordum. Ve şimdi sonunda deneyebileceğim.
Bence de güzel.
Bence fena bir saç değil. Rengini sevdim. Aslında ponçik oldum diye en sevdiğim renk pembe değil diyemem. Benim en sevdiğim renklerden biri açık turkuazdır bir de.
O da güzel. Benim de sevdiğim renklerden biri.
Arkadaşlar, ben bu mermaid kıyafetini kaç gündür almak istiyordum. Bayağı güzel bir kıyafet.
Balığa dönüşüyorsunuz falan.
Arkadaşlar, bu elinde tutulan bir alet sanırım. Evet, müzik aleti bu olmalı. Müzik aleti bölümünde olmalı. Şimdi normal box'umuzu açalım. 14 star. Metal Coffee Machine. Kahve makinesi çıktı. Evet arkadaşlar. Şezlong'a bakın. Aa, bu şezlonga benziyor diyecektim ama meğer dalgalı suymuş arkadaşlar.
Evet su. Ama dalgalı su.
Benim beynim yandı da özür dilerim. <laughs> Mira ses çıkarıyor da. Arkadaşlar,
Evet.
bu sanırım böyle su dolgusu. Evet, burada su altı nasıl desem <laughs> neydi?
Su altında olan
Mercanlar, bitkiler işte, nasıl desem. Evet, bu dekorasyon şeyi. Arkadaşlar, bakar mısınız? Bu da şey.
Eylül'ün en sevdiği renklerle dolu bir şey.
Evet, çok güzel renkleri var ve sanırım büyük olmalı.
Sarı da var.
Premium box'ımızı bulduk. 51 para. Tabii arkadaşlar, böyle bir tam taç ve fried shrimp. Pişmiş karides. Arkadaşlar, lambaya bakın.
Midye mi o içindeki?
Midye, evet. Arkadaşlar, lamba çok güzelmiş. VIP.
<gasps> Maxi. Arkadaşlar çok büyük. Ama önünde görevli var mı gerçekten? <gasps> Arkadaşlar deniz kızı var içinde.
Aslında olmuyor. Hop hop hop. Ama su yok.
Sus. Kinda sus. Şimdi premium box'ımızı alalım. 70 küp ve bir tane kola bardağı. Arkadaşlar bu deniz kızılar zaten havuzun içinde. Bunun içinde banyo yaptıklarını da bilmiyordum. <laughs> Neyse.
Bre. Ve
Ve Luxurious Box
içinden garip bir şey çıkacağı belli.
142.
Böyle
Bir tane VIP modern küp çıktı.
bazılarında VIP gibi gözüküyor ama luxury falan oluyor.
Bir tane de bench. Bir tane de blok.
Şimdi Sea Mermaid Bear'ı alacağız.
Mermaid'im. Evet arkadaşlar. Hi. Hi. Evet arkadaşlar.
Şimdi evimize gidip eşyaları koyacağız.
Evet arkadaşlar ama ben şu anlık Mermaid'in ayakkabısı yok. Bu saç güzelmiş ya. Didn't even notice how much you love for always. Evet arkadaşlar. Buradaki koleksiyonumuz bayağı uzuyor. Yani artık koleksiyonumu <laughs> nereye koyacağımı bilmiyorum neredeyse. <laughs> Boş verin. Şu an koleksiyonu nereye koyacağız? Hiçbir fikir yok. Ama şu an düzenlemek zorundayım. Çünkü Miroşko gidiyor ama olsun yani. Burayı da bu mermaid şeyini koyalım. Bu sırada arkadaşlar başka heykel de varmış. Şöyle koyalım. Koymayı unuttuğumuz başka heykeller var. Var mı? Bilmiyorum. Ha evet. Varmış. Bir dakika. Popo.
Evet. Arkadaşlar sanırım bu kadar. Şimdi
Havuç almak istemiyorum.
deniz kızı bölümünü yapacak bir yer aramamız gerek. Genelde bahçeme yapıyorum. Evet, çünkü bahçemde daha fazla yer var. Benim evim biraz kısıtlı bir yer. O yüzden şu yeni...
Benim bahçem çok büyük.
Evet arkadaşlar, Mira'nın modern evi olduğu için ben de bu küçük evimde devam ediyorum. Neyse, küçük denilmez aslında o kadar. Şimdi arkadaşlar buraya odamı kadar... <gasps> Deniz kızı tanrısı. Beni de deniz kızı yap. Zaten deniz kızısın. Ama bacaklı deniz kızı.
Ama bacağın yok. Bacağım var. Bunun kuyruğu var baksana.
Ha evet. Sen deniz kızlarının dışı olduğunu sanmıyorum. Arkadaşlar ben evi düzenleyip geliyorum. Arkadaşlar ben evi yaparken size bir şey demek istiyorum. Bu videonun içinde 30 elmaslık kodlar olacak. Yani videoyu dikkatli izlerseniz çok seviniriz. Arkadaşlar ben böyle bir yer yaptım. Neden bu duvarı yaptığımı bilmiyorum.
Eylül ama hala Remo değildesin.
Nasıl yani?
Remo yani düzenliyorsun. O yüzden yanına gelemiyorum.
Biliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu kadar para vereceğim için üzgünüm ama
Eylül çok uzun süre kapanmadan durdursam bu olur.
o zaman böyle gezelim. Evet arkadaşlar, ben buraya dalga yaptım. Ay ay ay, I'm your little butterfly. Bruh, bunu kaç saat uğraşmıştım. Ay ay ay, I'm your little butterfly. Arkadaşlar bu deniz kızının yanına gitmek istiyorum. Gidelim. Abone olmayı, ponçik olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.